Abi rahat ol Murat abi. Zaman gazetesi susmayacak abi. Sen rahat ol. Özgür basın susmayacak. Zaman gazetesi susmayacak. Zulme karşı dik duracak.
Şuradan, şuradan almış. Girişleri yapın toprağımızda.
Ama çıkışını falan çek.
Serbest bıraktılar abi. üç saat boyunca işte gösteri ve yürüyüş yasasına muhalefetten, adil yargılamayı etkilemeden, kurum ve kişileri aşağılamadan, suçu ve suçluyu övme konularından üç saat boyunca ifadem alındı. Tamamen altı, üstü, içi boş bir operasyon bu. Neresinden bakarsanız bakın tamamen bir algı, suç oluşturacak, suç teşkil edecek herhangi bir konu, herhangi bir mevzu yok. Bizler medya çalışanı olarak adliyelerde herhangi bir toplumsal olayda oralarda bulunmak, oralara gitmek, oraları görmek gibi bir görevimiz de var aynı zamanda. Yani insanların artık adliye bahçelerine girdiğinden dolayı herhangi bir hukuki, efendim demokratik tepkisini gösterdiğinden dolayı gözaltına alındığına şahit olduk, şahit oluyoruz. Tamamen devletin imkanlarını e, heba etmekten başka, polisin efendime söyleyeyim zamanını israf etmekten başka, e, ülkeye kan, kan kaybettirmekten başka hiçbir şey değil. Tamamen bir algı, tamamen e, altı boş e, bir operasyon, e, böyle bir e, süreç yaşadım.
Yani sizinle birlikte Türkiye'de bir kez daha basın özgürlüğünde olmadığını görmüş olduk.
Gayet tabii ki. Yani e, özgür olmadığını, insanların e, demokratik tepkisini e, göstermek için sokağa çıkmasının, efendime söyleyeyim adliyenin önüne gelmesinin, adliye bahçelerine girmesinin veya herhangi bir demokratik e, duruş sergilemesinin e, suç olduğuna şahit olduk. Dört ayrı maddeden ifade verdim ben. Yani dört ayrı maddeden üç saat boyunca e, böyle bir boş, altı boş şeyden dolayı ifade veriyorsak ülkede e, demokrasiden, hukuktan e, söz edilemeyeceği, bahsedilemeyeceğini görmüş olduk yani.